İki gün sonra gidiyoruz. Fıstık gibi geldik, eğlendik ve gidiyoruz.
Bebek gibiyiz ya.
Çok da çalıştık bu arada.
Valla kim sizi bir araya getirdiyse ona helal olsun diyorum gerçekten. Çünkü çok zor bir kadro.
Yapımcılarımıza çok
Yani
Emre,
Evet,
teşekkür ederiz.
Arda.
aynen. Emre ve Arda'ya buradan
Öpüyorum.
Arda'ya çok
selamlar.
sen neler söyleyeceksin hocam?
Ben neler söyleyeyim? Arkadaşlarıma katılıyorum. <laughs> En sevdiğim cümle röportajlarda. Herkes konuşuyor, ben katılıyorum. Ya ben de çok keyif aldım. Ben hiç sıcak insanı değilim aslında. Yani çok zorlanırım. Sıcakta dışarı çıkmam, evde takılırım genelde. Yani sıcakta olup hem de çalışıyor olmak hani hem çok zorladı beni ama gerçekten bu kızlar olmasaydı ve arkadaşlarımız olmasaydı, bir sürü de şeylerimiz var. Fırat var, Mehmet var, Ali var.
erkekleri, evet,
Yani onlar olmasaydı gerçekten e, çok zorlanırdım. Aşırı eğleniyoruz, çok keyifliyiz.
çok gülüyoruz.
Evet, çok gülüyoruz. O yüzden
Bu ara sabahlara kadar çalışıyoruz. Ee, herkesin burada çok şükür hani çok bilenleri bizim e, şeyde meslekte dalağa düşük derler. Hepimizin de maşallah
Tamam.
evet, dalaksızız.
dalağı düşük.
<laughs>
Ya evet yani bir an önce bitsin artık saat beşe geliyor falan oluyoruz böyle ama yine de kıkır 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 kıkır. O senaryo da çok güzel. Herhalde onun da etkisi var bu kadar
Evet.
Peki şimdi dört kız geldi buraya bir bekarlığa veda partisi yapıyor ama olaylar da yaşıyorsunuz.
gülmemizde.
E, yani nikah oluyor mu? Düğün oluyor mu? Aa, inşallah.
Aa, efendim,
Aa, onu
Aa,
evet, tabii ki.
söyleyemiyoruz.
Yani
Onu göreceğiz.
Onun için seyircilerimizi salonlara, sinema salonlarına bekliyoruz.
Evet.
Çok da bekletmiyoruz bu arada. Ekim ayında vizyona girecek. Tam böyle havalar biraz serinleyecek, okullar açılacak. Filmimiz o zaman vizyonda olacak.
peki bu dörtlü tatile gider mi?
Gider.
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 Dünyanın
Gider mi?
Tabii.
etrafında tur atar.
Gider.
Evet.
Gider.
Öyle söyleyeyim.
Hakikaten çok eğlendik.
Evet.
Çok anlaştık çünkü yani. Hiç böyle şey yapmadık. Hiç öyle bir durum ol.
Durmadık yani hemen
Evet, durdu, evet.
Mesela bizim bilmediğimiz, sizin bir aradasınız.
hemen alıştık birbirimize.
Bir arada keşfettiğiniz birbirinizle ilgili bir şeyler var mı? Bize tiyo var.
Ee, var.
Ha mesela mesela.
Mafya köylü oynamak.
<laughs>
Mafya köy. Ya ben Seda'nın çok komik olduğunu keşfettim mesela.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama yani öyle böyle değil yani.
Seda nasıl
Teşekkür ederim canım.
Hani biliyordum Ecem'le Şebnem'i, Seda bil, ya bilmiyordum kusura bakma ama
profil kaldı? Nasıl, nereye bakıyor?
<laughs>
ölüyorum yani.
Kusura bakma da ben.
Gülmekten kendimi yani yerlerde sürünüyorum.
Sen kendine bak.
Ya bu arada Seda ile ilgili de ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet sen de yani.
Şimdi dedim ya Seda ile çalışmamışım. Seda'nın iki tane çok güzel kızı var.
Ay evet ya.
Ee, ve böyle çok hareketli oldukları yaştalar bu çocuklar. Ben Seda'ya hayran olarak buradan ayrıldım.
Hepimiz.
Çünkü sette en çok aramızda o çalıştı diyebilirim. En, onun takvimi yoğundu ve e, o çocuklarıyla eş zamanlı olarak setteyken ilgilendi falan. Onu böyle hep hayranlıkla izledim.
Aa,
Seda hakkında
Ve hep konuştuk.
teşekkür ederim canım benim.
bence bunu söylemesek olmaz yani
Evet.
Aa
Evet, evet, evet.
gerçekten.
canlarım çok teşekkür ederim.
Hem işini layıkıyla yaptı hem de şahane bir anne. Oradan bir alkış Seda'ya.
Ama herkes de baktı. Aa, teşekkür ederim.
Bu arada, ay canlarım benim. Bu arada bütün arkadaşlarıma ben de sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Herkes benim çocuklarımla çok güzel ilgileniyor.
Ya, herhalde.
Bir şey olurken hemen böyle oyalıyorlar sağ olsunlar. Bir dadımız yoktu. Ee, tek dadıyla gelmiştim.
Ha yok muydu?
Daha sonra şimdi ikincisini de getirdik. <laughs> Türkmenistan'dan çok şükür. Neyse, herkes bana çok yardımcı oldu. Herkesin elinden bir yemek yediler.
Evet.
Ben de bu kadar güzel, bence Allah yardım ediyor. Ve hep iyi insanlarla çalışıyorum ve denk geliyorum. Bu da o en güzel ekiplerden bir tanesi.
Senin için zor oldu ama değil mi? Daha önceki projelerde de çocuklarla birlikte gidiyordun çünkü biliyorum.
Evet evet ama ben alıştım artık. Ya ben onları bir külfet olarak görmüyorum. Onlar benim hayatımın anlamı ve e, eşantiyonlarım yani, valizlerim diyor. Beni alıyorsanız bunları da alıyorsunuz diyorum.
Allah seni.
Oldu setteki diğer arkadaşlar da ve oyuncu arkadaşlarımdan en büyük desteği gördüm. O yüzden benim için hani zorluktan ziyade güzel bir anı olarak hayatıma giriyor.
Peki buranın havası da size daha çok bir yaramış.
Hepimiz güzelleşmişiz değil mi?
Bronzlaşmış mıyız?
Hepiniz bir daha bir güzelleşmişsiniz.
Ay ne güzel,
Bir enerji
Evet, teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
gelmiş, ışıl ışıl parlıyorsunuz.
Ay ne güzel, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İşte biraz da komedi filmi çekmek, yani böyle daha e, hafif ve böyle okuyunca bile mutlu olduğumuz şeyi canlandırmanın da şeyi var biraz. Şimdi mesela bu akşam ve yarın akşam, yarın akşam mesela şahane bir dans sahnesi çekeceğiz.
Aa evet.
Evet. Aynı zamanda koreografi çalışıyoruz.
Hadi hemen gösterelim mi?
Günlerdir. <laughs> Belki onun güzelliği aynı zamanda. Şimdi ben, ay sen de var mıydın o ekipte? İstanbul'da bir alışveriş merkezinin önünde böyle bir buçuk ay önce falan bir röportaj vermiştim. Demiştim ki şehir dışı işlerde ben hiç çalışmak istemiyorum. Sen var mıydın? Ve demiştim televizyon da istemiyorum, dijital istiyorum.
Hatırlamıyorum.
Onu, o röportajı verdim ve hemen şehir dışına
Başıma gelenler.
Başına her şey geldi.
gelin takımına geldim gerçekten. Galiba sen de vardın diye hatırlıyorum.
Vardım galiba.
Evet, gelin takımına geldim. Bir de galiba bir yarışma programı yakında, değil mi? Kanalda ekranlarında başlayacak.
Evet, aynen öyle.
Yepyeni.
Ee, sevgili arkadaşım Enis Arıkan'la birlikte. Böyle hem güleceğiz, hem çok eğleneceğiz, hem de çok kazandıracağız. Sürpriz bir yarışma programı. O da yaz boyunca televizyonda olacak.
Biz de gideceğiz İnşallah çağırırsa hemen
Yani hani
Tabii. Konuklarım, konuklarım da
konuk olarak.
konukların hazır mı?
belli. Konuklarım
Evet.
Yani konukların hazır.
hazır.
El ele gideceğiz inşallah.
Evet.
Evet.
Bu arada da bir ziyaret gerçekleşti Filiz Hanım'a. Filiz Akın ekip olarak gittiniz.
Evet, evet.
Evet. Ay çok
Nasıl geçti?
Ay çok
güzeldi.
Onu da Ecem
güzeldi.
Ecem, evet.
sağ olsun. Ecem'in fikriydi.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet, yani
Ama yani çok güzeldi.
Nasıl geçti?
Çok keyif aldık ve şey olduk gerçekten. Ay!
delirdik.
Ya şey, ben Filiz Hanım'ın Bodrum'da olduğunu biliyordum. Zaten arkadaşlarımız da biliyorlardı. Sonra böyle bir setten sonra acaba ziyaret etsek mi? Hani falan kabul eder mi? Çünkü onu da yormak ve hani sıkmak istemedik. Sağ olsun kabul etti ve çok büyük bir zarafetle ağırladılar bizi eşiyle
Ay hem de nasıl.
Evet.
beraber.
Neler hazırlamışlar.
Müthişti.
Ve nasıl olduk biliyor musunuz? Böyle sanki on beş on altı yaşında kızlar hani böyle selfie çektirmek için böyle yana gelirler, insanın yanına gelirler ya abla abla diye. Gerçekten gözümüzün içi parlıyordu ve çok çok güzel bir akşamdı ya. İyi ki gitmişiz.
İyi ki
Evet, iyi ki.
Evet.
gitmişiz.
Vallahi iyi ki gitmişiz.
Buradan da Filiz Akın'a öpücükler gönderelim.
Öpücükler.
Öpücüklerimizi yolluyoruz.
Seni çok seviyoruz.